He. Yatıyor mu?
62 merkez.
Sedyeyle mi alıyor?
Merkez 60-12 dinlemede.
Herhangi bir kronik bir rahatsızlığınız var mı? İhmal etmemeniz gerekiyor ilaçlarınızı zamanında ve saatinde.
İsmim Hanife Obut. 18 yıldır 112'de çalışıyorum. Bir gün eşim nöbetçi oluyor 24 saat. Diğer gün ben 24 saat nöbetçi oluyorum. Bu sefer birbirimizi görme zamanımız az kalıyor. Ama çocuklarımızı büyütme açısından bize avantajı oldu. Hani bakıcıyla uğraşmadık. Ben nöbetçiyken eşim bakıyordu çocuklara. O nöbetçi olduğunda ben bakıyordum. O şekilde çocuklarımızı büyüttük. Beraber nöbet tuttuğumuz oluyor. Bizim için daha iyi oluyor aslında. Beraber nöbetçi olduğumuzda ertesi günler beraber vakit geçirebilme imkanımız oluyor. Hem kendimizi daha rahat hissediyoruz vakalarda. Hani birbirimizi daha iyi tanıdığımız için vakaya müdahale hızımız ya da vakada nasıl müdahale edeceğimizi daha iyi biliyoruz. İşteki iş bölümü evde de devam ediyor. Yani çocuklara bakma açısı, ev işleri beraber yapıyoruz. İnsanların hayatlarına dokunabilmek, onlara zor zamanlarında yardımcı olmak, yani manevi olarak zaten herkesi etkiliyordur. Biz de onun mutluluğunu yaşıyoruz. Hani bir hayata, bir cana dokunmak, onlara yardımcı olmak. Ben evime gittiğimde içim rahat olarak işte birilerine yardım etmenin mutluluğuyla gidiyorum. İşimi severek yapıyorum, işime aşığım. Sevdiğim bir işi de eşimle beraber yapmak bana ayrıca gurur veriyor. Bu iş sayesinde 3 tane çocuğumuzu büyüttük.
Elbette zorlukları var ama biz birlikte çalışmaktan oldukça mutluyuz. Tabii ki sevdiğim insanla beraber aynı işi yapmak bana çok büyük bir mutluluk veriyor. Hem aynı zamanda rahatlık da veriyor. Bu aynı zamanda müdahale ettiğimiz insanlara da olumlu bir şekilde yansıyor. Bu da bize kolaylık sağlıyor. Eşimle birlikte son 10 yıldır beraber aynı ambulansta görev yapıyoruz.